Merhaba arkadaşlar, endokrin sistem konumuza böbrek üstü bezleriyle devam ediyoruz. Böbreklerin üst kısmına yerleşmiş bir çift bez olarak karşımıza çıkıyor. Şekle baktığınızda üstünde sanki yağ kitlesi gibi duran yapı. Korteks ve medulla denen iki kısımdan oluşmakta. Korteks dediğimiz kısım kabuk kısmını oluşturmakta. Bakın şurada bu üçgenin sarı renkli gözüken kısmı kabuk kısmı. Öz kısmı ise medulla olarak adlandırılmakta. Bu da orta kısım olarak karşımıza çıkıyor. Korteks kısmı salgı epitelinden yani orijinal endokrin dokudan oluşurken öz bölgesi sinir dokudan oluşmakta. Bu nedenle öz bölgesinden salgılanan hormonlar aynı zamanda nörotransmitter özellik göstermekte. Öncelikle kabuk kısmından salgılanan üç adet hormonumuz var. Bunlardan birincisi kortizol, ikincisi aldosteron, üçüncüsü ise iki adet eşeysel hormonumuz var. Östrojen ve testosteron. İşe kortizolle başlayacak olursak, diğer ismiyle glikokortikoidler. Arkadaşlar glikoz metabolizmasını etkileyen hormon olarak karşımıza çıkıyor. Glikoz metabolizmasını etkiliyorsa, şıkları biraz atlayarak anlatacağım ama aklınızda kalsın, glikoz oksidasyonunu önlüyor. Yani glikozun oksijenli solunumda kullanılmasını engellemekte. O halde ne olacak? Glikoz bulamayan hücreler amino asitler, yağ asitlerini ya da gliserolü enerji kaynağı olarak kullanacak. Ben biliyorum ki amino asitler enerji kaynağı olarak kullanılırsa yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot bulunduğu için karbondioksit ve sudan farklı olarak bir de amonyak açığa çıkar. Ve biz bunu vücudumuzda üreye çeviriyoruz. Kanımızda ve idrarımızdaki üre miktarı, kısaca temelde azot miktarı artar. Fazla salgılanırsa kas proteinleri yıkılır. Kas proteinleri yıkılınca amino asitler açığa çıkar ve bu amino asitler yine karaciğerde glikoza dönüşür. Bakın ikinci bir yöntem oldu. Eğer amino asitleri glikoza çeviriyorsak yapısında karbon, hidrojen, oksijen var ama amino asitte karbon, hidrojen, oksijen, azot var. Şu durumda tekrar azotu arttırmış olduk. Kısaca amino asitleri glikoza çevirecek enzimleri karaciğer hücrelerinde arttırır. E, karaciğerimiz hem glikoneogenezis için hem de e, amonyağı üreye çevirebilmek için bol bol enzim üretecek bu arada. Enzim ürettiğine göre karaciğerde R N A konsantrasyonunun da artması gerekmekte. Genel olarak baktığınızda kan şekerini karaciğerde glikojen depolanmasını arttırır ve biraz önce söylediğim gibi proteinleri karbonhidratlara derken amino asitleri glikoza dönüştürür.
Glikozun fazla harcanmasına engel olur. Karaciğerden kana karışan glikozun sadece kalp ve beyin tarafından kullanımını sağlarken diğer dokuların glikoz kullanımını engeller. Glikoz metabolizması dışında aynı zamanda kortizol bağışıklık sistemini baskılar. Yangısal tepkiyi azaltır, alerjik reaksiyonları engeller. O nedenle alerjik hastalıkların tedavisinde kortizol dışarıdan ilaç olarak verilebilir. Ve stresli durumlarda kanda kortizol miktarı artar. Şimdi buradan şöyle bir yorum da yapabiliriz. Kortizol bağışıklık sistemini baskılıyorsa ve stresli durumlarda kortizol artıyorsa o zaman stresli durumlarda bağışıklık sistemimiz baskılanıyor demektir. İkinci hormonumuz aldosteron ya da diğer adıyla mineralokortikoid, yani mineral metabolizması üzerine etki ediyor. Doku sıvısının su, iyon ve mineral konsantrasyonunun korunmasında etkili. Temel olarak bilmeniz gereken şey sodyum ve klorun böbrek kanallarından kana geri emilmesini, potasyumun ise dışarı atılmasını sağlar. O halde iyon dengesini ve sodyum ve klorun su tutma özelliğini de düşündüğünüzde su dengesini ayarlamakta. Eğer aldosteron fazlaysa, şimdi yorum yapıyoruz, her zaman dediğim gibi kesinlikle ezberlemiyoruz. O zaman bu fazlaysa aşırı derecede sodyum ve klor emilir ve aşırı derecede potasyum atılır. Arkadaşlar içeri sodyum klor girer, dışarı potasyum atılırsa sodyum potasyum dengesi bozulur, impuls iletiminde problemler çıkar. Bu birinci başlığımız. İkincisi, kandaki tuz oranı artar, dokulardaki tuz oranı artar. Buna bağlı olarak dokularda ve kanda su tutma özelliği artar. Yani dokularda ödem meydana gelirken damar içerisinde kan basıncının yükselmesine sebep olur. Kısaca tansiyon yükselir. Aldosteron hormonu az salgılanırsa o zaman arkadaşlar işi tam tersine çevireceğiz. Sodyum ve kloru fazlaca atacak, potasyumu ise atamayacak, tutacak. Yani sodyum klor atılırsa beraberinde çok fazla su kaybı gözlenir. Çünkü beraber suyu da atacaktır insan. Dokulardaki sıvı azalır, kan basıncı düşer. Sodyum potasyum pompası yine bozulur arkadaşlar. Buna bağlı olarak impuls iletiminde aksamalar olur ve dikkat edin, potasyum atılamadığı için birikir. Birikmeye bağlı olarak kalsiyum iyonları azalacağından kaslarda yorgunluk gözlenir ve potasyumun birikimi deride pigmentleşmeye neden olur. Buna Addison hastalığı ya da Tunç hastalığı adını veriyoruz. Tunç hastalığı ya da Addison hastalığının sonucunda iştahsızlık, halsizlik, uykusuzluk ve kaslarda zayıflama görülür. Üçüncü hormonumuz ise biraz önce söylemiştim, korteksten çok az bir miktarda eşeysel hormon salgılanır. Yani bir sonraki konumuz aslında eşeysel hormonlar ve orada östrojenle testosteronun görevini çok ayrıntılı olarak göreceğiz. Müfredat doğrultusunda çok ayrıntılı olarak göreceğiz ama Burada ilave bir bilgi vermek istiyorum. Östrojen de testosteron da hem bayda hem bayanda bulunan hormonlardır. Nedeni ne? İşte arkadaşlar böbrek üstü bezleri. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan östrojen ve testosteronun görevine gelince, müfredat dışına çıkmam gerekecek biraz. Testosteron arkadaşlar özellikle kasları geliştirmede etkilidir. Östrojen ise daha çok kemik oluşumunda, kemik gelişiminde etkilidir. Bakın bayanlar bu nedenle menopoz dönemine girdiklerinde östrojen seviyeleri düştüğü için kemik erimesini çok şiddetli bir şekilde yaşarlar. Erkeklerin kas yapısının daha gelişmiş olmasının sebebi zaten testosterondan kaynaklanmakta. E neden hem bayanda hem bayda var? Erkeklerin kemik geliştirmesi gerekiyor. Bayanlarda da kas gelişmesi gerekiyor. Ama bundan daha önemlisi arkadaşlar hamilelik döneminde bayanlarda testosteron seviyesi artar. Ardından buna bağlı olarak fetüsün kas yapısının gelişimi, artık kemik yapısının gelişimi sağlanır. Böylelikle kas yapısı daha iyi gelişmiş bir bebek dünyaya gelecektir. Artı bayan hamileyken testosteronun arttığı dönemlerde anne adayının karın bölgesindeki kıllar koyulaşır. Ses tonu hafifçe değişebilir. Bunların temel sebebi testosterondur ama doğumun hemen ardından bunlar normal hale geri döner. Öz bölgesinden salgılanan hormonlara gelince bunlardan birincisi adrenalin. Korku, sevinç, kızma, heyecan, stres gibi durumlarda kandaki miktarı artar. Bakın şimdi ne oldu? Ee, arkadaşlar size hatırlıyorsanız sinir sistemini anlatırken sempatik ve parasempatik sinir sistemini anlatmıştım. Ders kitabımızda bu yok ama o zaman dedim ki arkadaşlar sempatik ve parasempatik sinir sisteminin ismi geçmese de cismi var anlamında, ismi geçmese de konular içerisinde bunlardan biz sürekli bahsediyoruz. Kalbin çalışmasında, solunum sisteminde, endokrin sistemde. O zaman size özellikle bir şey belirtmiştim. Dedik ki adrenalin sempatik sinir sisteminin hormonlarındandır. O halde ne demiştik? Sempati duyduğumuz kişiyle karşılaşınca göz bebeklerimiz büyüyor, gözleri fal taşı gibi açıldı kızı görünce. Kan basıncımız artıyor, dolaşım hızımız artıyor, kalbimiz yerinden fırlıyor. Beyne daha fazla kan gidiyor, damarlar kasılıyor, idrar kesesi genişliyor. Bütün bunların yanında ekstra bir bilgi daha, daha güçlü oluyoruz, dayanıklı oluyoruz. Hani insanların sinirlenince deli kuvveti geldi derler ya arkadaşlar, adrenalinden kaynaklanmakta. Tabii böyle bir örnek değil de daha güzel bir örnek vereyim size. Çanakkale Savaşı'nda Seyit Onbaşı. Arkadaşlar kaldırdığı top mermisini tekrar kaldırmayı denemiş ama kaldıramamış. Düşünün ki insana bu denli güç verebiliyor adrenalin.
Noradrenaline baktığımızda ise kılcal damarların kasılmasını sağlıyor ve kan basıncını arttırıcı özellik gösteriyor. Gonadlara baktığımızda dişilerde ovaryum, erkeklerde ise testisler olarak karşımıza çıkıyor ve karma bir bezdir. Neden? Hem hormon üretiyor hem de üreme hücrelerini dışarıya atabilmek için çeşitli salgılar bırakıyor. Ergenlikle beraber hipofiz bezinin kontrolünde çalışmakta arkadaşlar. İki tane hormondan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. F S H ve L H. Ovaryum ve testisleri kontrol eden hipofiz hormonları olarak karşımıza çıkıyor. İnsanda üreme gelişmede bunların birbiriyle olan ilişkisini çok daha ayrıntılı olarak göreceğiz ama östrojene baktığımızda arkadaşlar yumurtalık folikül keselerinde salgılanıyor. Salgılanmasını sağlatan hormon F S H, yani F S H uyarısıyla salgılanıyor. Dişide eşeysel olgunlaşmayı sağlıyor. Döl yatağının süt bezlerinin gelişimini etkiliyor. Artı kan damarı miktarını döl yatağında artırıyor. Mukus salgılatıyor. Sesin incelmesini sağlıyor. Kısaca ikinci dereceli dişilik özelliklerini ortaya koyuyor. İkincisi progesteron. Progesterona baktığımızda ise arkadaşlar L H etkisinde salgılanan bir hormon. L H'ı etkisiyle progesteron salgılanmakta ve progesteronun görevi ovülasyonun ardından korpus luteumun devamlılığını sağlıyor. Uterus çeperini yani döl yatağını yine mitoz bölünmeleri hızlandırarak embriyonun tutunabileceği rahat bir ortam haline gelmesini sağlıyor. Embriyonun döl yatağına tutunmasını kolaylaştırıyor ve dikkat edin, menstruasyonun düzenlenmesinde östrojenle birlikte hareket ediyor. Aynı zamanda süt bezlerinin gelişiminde etkili. Eğer hamilelik döneminde progesteron seviyesi aniden düşerse bebeğin vücuttan atılmasına yani düşüklere sebep oluyor. Testis hormonlarına gelince androjenler ya da diğer adıyla testosteron. Erkek eşey karakterlerinin ortaya çıkmasını sağlarken aynı anda arkadaşlar özellikle söylüyorum L H etkisinde salgılanıyor. Mayoz sonucu oluşan spermatitlerin akrozom ve kuyruk oluşturarak hareket yeteneği kazanmasını yani olgunlaşmış bir sperm haline almasını sağlıyor. Sakal, bıyık çıkması, sesin kalınlaşması, kasların gelişmesi, kemik gelişmesi gibi pek çok ikincil etkisi de karşımıza çıkabiliyor. Bayanlarda eğer testosteron hormonu biraz fazlaca üretilecek olursa sakal bıyık çıkması ya da e, sesin kalınlaşması gibi istenmeyen bir takım özellikler ortaya çıkartabiliyor.
Feedback mekanizması konumuzu bitirmeden önce. Baştan beri anlattığımız bir feedback vardı arkadaşlar. Hemen hemen her hormonda tek tek yazmaya çalıştım. Birbiriyle bağımlı olarak gerçekleşen olaylarda bir olayın sonucunun diğer bir olayın başlangıcını etkilemesine geri besleme ya da geri bildirim adı veriliyor ki bu enzimlerde ve hormonlarda çok net olarak karşımıza çıkıyor. dokuzuncu sınıfta bunu enzimlerde görmüştük. on birinci sınıfta ise geri besleme mekanizmasını hormonal sistem içerisinde görüyoruz. Bakın şimdi ne olmuş? Hipotalamus. Tiroksin miktarı azaldığında hipotalamus releasing faktörü salgılamış, hipofiz uyarılmış, T S H salgılanmış, tiroid uyarılmış ve tiroksin salgılanmış. Gittikçe salgılattırıyor, bu işi arttırıyor. O nedenle biz buna pozitif feedback adını veriyoruz. Yani bir endokrin bezin salgıladığı hormon diğer bir endokrin bezin salgı yapmasını sağlıyor, birbirini uyarıyor. Fakat kanımızda tiroksin miktarı eğer biraz gereğinden fazla artacak olursa o zaman arkadaşlar bu tiroksin hormonunun artışı hipotalamusu uyarıyor ve hipotalamusun uyarılmasıyla releasing faktör duruyor. Dolayısıyla hipofiz uyarılmıyor. Hipofiz uyarılmayınca T S H duruyor, tiroid uyarılmıyor. Tiroid uyarılmayınca tiroksin üretimi duruyor ve böylelikle e, tiroksin üretimi kontrol altında tutulmuş oluyor. Birbirinin üretimini engellemesine ise negatif feedback adını veriyoruz. Bazal salgılama dediğimiz bir olay var. Her hormon, her hücre ya da her dokuya etki etmez. Bir kısmı ancak bir uyaran olduğu zaman üretilir. Mesela adrenalin, korku, panik, heyecan halinde üretiliyor. Bazıları da yaşa, cinsiyete ya da vücuttaki bazı değişikliklere bağlı olarak üretilebiliyor. Belli dönemlerde ve belli zamanlarda üretilmesi olayına biz bazal salgılama adını veriyoruz.